Başlıyor muyuz?
Başlayalım mı?
Hadi başla be. Başla. Çok çok yorgunum ya.
Hadi başlayalım o zaman.
Niye öyle? Başlıyordun değil mi?
Daha yorgunum.
Başlıyor, başlamıştın değil mi?
Hı hı.
Herkese merhabalar. Ben DietWorks ekibinden diyetisyen İlkay Turgut. Bugün sizlere çok sorduğunuz online diyet motivasyon kampımızla ilgili bilgi vermek için bir video çekiyoruz. Hadi gelin bakalım neler yapıyormuşuz. Öncelikle bu kampımız yirmi bir günlük bir kamp ve kontenjanımız on kişi. Her ayın birinde, onunda ve yirmisinde biz bu grupları başlatıyoruz efendim. Sizin bizim e, isim, soyisim ve telefon bilgileriniz bize grup başlamadan iki üç gün öncesinde iletiliyor. Biz de sizleri arayarak kişisel bilgilerinizi, herhangi bir sağlık sorununuz var mı ya da bizimle e, bize belirtmek istediğiniz bir durumunuz var mı? Atıyorum işte vejetaryenlik olabilir, veganlık olabilir ya da atıyorum laktoz intoleransı gibi bir durum olabilir, e, emziklilik gibi bir durum olabilir. E, bunlarla ilgili bilgilendirmelerimizi alıp sizlerle ilgili notlarımızı alıyoruz ve size ona göre bir, bir program hazırlıyoruz. Sonrasında biz e, programımız başlamadan iki üç gün öncesinde dediğimiz gibi numaralarınız bize verildiği gibi hemen WhatsApp gruplarımızı oluşturmaya başlıyoruz. WhatsApp grubumuzun ilk gününde, yani programa başlamadan önce size bir online takip formu gönderiyoruz. Bu online takip formunda biliyorsunuz ki biz bu grubun sonunda ee, en çok başarı gösterdiğini düşündüğümüz, yani en çok incelme ya da en çok kilo veren e, kişiye bir hediye çeki veriyoruz açıkçası. Bu hediye çekinin adaletli olması için tüm ölçümlerinizi bize e, atmanızı istiyoruz. O yüzden de bu kilo takip çizelgesi herkesin görmesi için çok daha iyi ve takipli bir sistem olmuş oluyor. Ölçümlerinizi, yani kilo ölçümlerinizi e, aynanın karşısında elinizde herhangi bir şey taşımadığınızdan e, emin olmak için aslında bunu yapıyoruz. Ya da evinizde başka bir kişi varsa sizi çekerek bize o tartım sonucunuzu e, göstermenizi istiyoruz. Yani başladığınız kiloyu takip edebilmek adına. Sonrasında da sizin bu online takip formunuzda mezur ölçüm sisteminiz var. Bu mezur ölçüm sisteminizde de aşağıya hemen linkini ekleyelim ya da şöyle şuraya videosunu ekleyelim. Online diyet sürecinde nasıl mezur ölçümü alıyoruz e, videosundan uygun olan ölçümleri buradan bu şekilde alıp ona göre bilgilerinizi not etmenizi istiyoruz. Biz bu ölçümleri her on günde bir, yani atıyorum birinde başlıyorsak sonrasında onunda, sonrasında da yirmi birinde olmak üzere bu ölçümlerinizi yapıp ona göre bir on günlük takip oluşturuyoruz. Sonrasında grup başlamadan bir gün önce size güzelce alışverişinizi yapabilmeniz ve listeyi tamamıyla anlayabilmeniz için bir gün öncesinde diyet listelerinizi gönderiyoruz. Bu diyet listeleri ağırlıklarınıza göre kalorileri değişiyor. Yani her kişi, biz herkesle aynı programı uygulayacağız diye kesinlikle düşünmeyin. Her kişinin ya da her kilonun belli aralıkları var. O aralıklarla onlara göre eklemeler yapıyoruz. Bu da biraz daha size özel olmasını sağlayabilir ki zaten öncesinde de aslında aldığımız bilgilendirmelerle de size özel bir durumunuz varsa ona göre de zaten ayrı listelerimizde göndermiş oluyoruz.
Bu motivasyon kampı biraz daha böyle e, hareketli olması için tüm danışanlarımızdan, tüm o gruptaki kişilerden işte sabah ne yiyorsunuz, öğlen ne yiyorsunuz, akşamları yaptınız mı, ara öğünleri yaptınız mı gibi böyle ufak ufak sorularımız oluyor. Yani herkesten aslında beklentimiz bu gruba o fotoğrafları atmasını istiyoruz. Hatta siz de burada örnek danışan fotoğraflarını göreceksiniz. Peki soruyorsunuzdur illaki, illa diyet listesinde yazılan şeyleri mi yemek zorundayız diye. Bazen yemediğiniz durumlar oluyor ya da işte atıyorum kaçamak durumları olabiliyor. Misafirliğe gidebiliyorsunuz. Böyle arada kaçtığını düşündüğünüz durumlar oluyor olabilir. Onda da diyoruz ki işte burada takip kısmı çok önemli oluyor. Diyoruz ki öğlen fazla yediniz, hadi Ayşe Hanım akşamı birazcık daha azaltalım. Ya da işte atıyorum akşam fazla yediniz, bu sefer ara öğünü çıkartalım mı gibi ufak ufak böyle dokunuşlarla tamamen onu dengelemeye yönelik bir durum oluşturmuş oluyoruz. Peki bize sadece yediklerinizi mi atıyorsunuz? Hayır, yaptığınız egzersizleri de atabilirsiniz. Çünkü bu bir motivasyon grubu olduğu için hep birlikte böyle bir etkileşim halinde oluyoruz. Çok da iyi oluyor. İlk on günlükler bitiyor. Biz sizden tekrardan ölçümlerinizi istiyoruz. O kilo takip çizelgesine böyle yazıyorsunuz. Tekrardan ölçümlerinizi alıyorsunuz. Sonra biz size tekrardan listenizi gönderiyoruz. Tekrar aynı şekilde motivasyon fotoğraflarımıza devam ediyoruz. onuncu gün bitiyor. Yine tekrardan listeniz, tekrardan konuşmalar şeklinde harika bir yirmi bir gün geçirmiş oluyoruz. Dediğimiz gibi bu kilo takip çizelgesine bakarak en fazla kiloyu veren, en fazla incelmeyi gören bizden bu hediye çekini almayı hak kazanıyor. Online diyet kampını bu şekilde özetleyebiliriz. Eğer siz de bilgi almak ya da gruplarımıza kayıt olmak istiyorsanız aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve zil çalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.